Diye giderim vallahi.
Allah korusun. <chuckles>
<laughs> Efendim, Uluslararası Kocaeli Spor Tarihi Sempozyumumuz devam ediyor. Birinci gününden itibaren devam ediyor. Aşağıda akademisyen hocalarımız salonlarımızda bildirilerini sunmaya devam ediyorlar. Onun yanı sıra biz de podcast stüdyolarımızda değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Şimdi çok özel bir konuğumuz daha var. Benim için çok da anlamlı bir an şu an. Tuba Yakan'ı ağırlıyoruz. 2023 Dünya Karate Şampiyonası, altın madalyalı bir sporcumuz.
Evet. <chuckles>
Kağıt spor sporcumuz. Benim için dediğim gibi çok özel bir an, çok duygulu bir an. Çünkü Tuğba'nın ben küçüklüğünü biliyorum neredeyse. Haber merkezimizde haberlerini yaptığımızı hatırlıyorum. Onun için çok gurur duyuyorum şu anda. Hoş geldin Tuğba.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Hakikaten çok özel bir an çünkü oradaki kız çocuğu şu anda karşımda, güçlü bir Türk kadını, bir sporcu kadın. Her anlamıyla çok güçlü. Yani güçlü pejoratif anlamıyla da kullanıyorum. Biraz duygularını öğrenebilir miyim lütfen?
Yani aslında anlattığınız konuda tam da bu organizasyona uygun oldu.
Evet, gerçekten öyle.
Bu şehrin, hani bu şehirde doğup bu şehirden tarihi madalyalar alarak, küçüklüğümden şampiyonluklarıma şahit olarak <chuckles> buralara gelmek ve burada karşılaşmamız biraz duygusal oldu.
Evet. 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 Gerçekten çok duygulu bir an benim için de.
Evet. <chuckles>
Senin o güzelliğini hatırlıyorum, o zarafetini hatırlıyorum ve hırsını hatırlıyorum ama tamamen pozitif anlamda söylüyorum.
<chuckles> Ay, teşekkür ederim.
Ve onu bu taşıdın ve ülkemizde hep gurur yaşattın, bizlere hep gurur yaşattın, bizi hiç şaşırtmadın.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum. Şunu da söylemem beni etkiledi aslında. Yani tarih sempozyumu ve en uygun kişi bence sensin, <laughs> onlardan bir tanesi. Ne düşünüyorsun spor tarihi sempozyumu hakkında? Belediyemizin böyle bir etkinliğini nasıl değerlendirirsin?
Yani tabii ki Kocaeli spor kenti.
Evet.
Birçok branşta olimpiyatlarda, dünya ve Avrupa şampiyonalarında başarı elde etmiş, şampiyon olmuş birçok sporcumuz var ve bunların tarihini işte burada yetişen sporcuların öğrenmesi için, işte kendilerine bir şeyler katabilmeleri için, bilmeleri için önemli tabii ki.
Hı hı.
Sonuçta sporun da bir yaşı var. Kariyer bir yere kadar gidiyor ve nesiller değişiyor.
Evet. Evet.
Biz de büyüklerimizi görerek, öğrenerek, dinleyerek, onlardan bir şey almaya çalışarak, kendimizi geliştirmeye çalışarak bugünlere geldik. Şimdi aynı şekilde biz karşılarında oturup kendimizi anlatmalıyız, bu yolculuğumuzu anlatmalıyız ki onlar da bize örnek alabilsin ve kendi yolculuklarında kendilerine böyle bir şeyler katabilsinler, işte öğrenebilsinler diye.
Evet. Evet.
Çok önemli olduğunu düşünüyorum bu organizasyonun. O yüzden ya benim kızım var 9 yaşında, bu arada anneyim.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Mesela kızım bile dinlemeye gelecek, can atıyor dinlemek için.
Ne kadar güzel.
Eray abisi var, ben varım, Merve ablası var.
Evet. Evet.
İşte birazdan konuşma yapacağız.
Evet.
Paten yapıyor, paten sporuna gidiyor, tekerlekli patene.
Maşallah. Şaşırmadık, o da bir sporcu.
Evet, hani Böyle onun içinde bile bir kıvılcım oluşturabiliyorsa bu organizasyon tüm sporcular için yararlı olacaktır.
<laughs> Değil mi? Ne kadar?
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bunun içinde bulunduğum için çok mutluyum.
Biz de seni görmekten çok mutluyuz gerçekten. Tuğba, ben şunu da sormak isterim. Hep söylüyorum konuklarıma bunu. Başkanımızın konuşması çok güzeldi, açılış konuşması dünkü gerçekten.
Evet.
Yani bir sporcunun, bir çocuğun bir başka sporcuyu görüp ondan mayalanması ve ondan rol model olarak onu görüp hareket etmesi çok önemli bir şey.
Evet.
Şimdi seni de görüyorlar küçükler. Onlara ne demek istersin? Nasıl bir rol model olmak istersin onlara?
Yani başkanımız Tahir Büyükakın'ın gerçekten o vizyonda bir başkanımızın olması, sporun destekçisi, spor her anlamda, her branşta bilgisinin olması ve bizi desteklemesi çok güzel.
Evet.
Ondan değer görebilmek çok güzel. Şöyle yani sporun içindeyken aslında başarılı sporcularla birlikte yukarıya doğru gidebilmek, antrenman yapabilmek, işte onların maçlarını izlemeye gidebilmek, birlikte bir arada böyle imrenmeleri gerçekten hani başkanımızın da bahsettiği gibi örnek alabilmesi, imrenebilmesi, işte ben de yapabilirimi oluşturabilmek çok önemli.
Evet.
Ben de buradan küçük sporculara söylüyorum. Hep iyi, güzel, ahlaklı sporcuları, başarılı sporcuları örnek alın, hayatlarını araştırın, antrenman şekillerini, hayat disiplinlerini örnek alın.
Evet.
Hem eğitim hayatınızda hem spor hayatınızda kesinlikle başarıya ulaşabilirsiniz bu şekilde. Her şeyden önce en önemli şey adanmışlıktır. O nedir adanmışlık? Bir başarıyı elde etmek için kendini adayacaksın sporuna, antrenmanına, uykuna, beslenmene. Bunların hepsi bir zincir, bir halka. O halkaların hepsi tam olması gerekiyor ki evet bir kere şampiyon olursun ama efsane olmak istiyorsan hepsini tamamlaman gerekiyor.
Evet. Ah. Çok güzel betimledin Tuğba. Gerçekten bir altın madalyalı sporcudan da ancak böyle altın değerinde tavsiyeler olabilirdi. Ben sana teşekkür ediyorum. Bir Türk kadını olarak sana öncelikle teşekkür ediyorum. Evlatlarımıza rol model olduğun için teşekkür ediyorum ve bize hep gurur yaşattın.
Ben
Şanlı bayrağımızı hep yukarılara çıkarttığın için çok teşekkür ediyorum.
çok şükür.
İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kal.
<laughs>